Merhaba arkadaşlar, bugün size mobizen nasıl kullanılır bunu öğreteceğim. Öncelikle mobizen yazıyorsunuz, biliyorsunuz. Ben size bunu da göstereceğim. Öncelikle Play Store'ya giriyorsunuz. Mobizen zaten en üstte yazıyor. Ben de sizin için yazayım. Arkadaşlar bakın zaten altında yüklü var. Mobizen'in başka çeşitleri de var arkadaşlar ama ben gene de yüklemedim. İşte buradan Mobizen'i yüklüyorsunuz. Arkadaşlar öncelikle başka tür şeyler de çıkabiliyor ama ben genellikle şuraya tıklayıp öğeleri sildiğimde birkaç kez işe yaradı arkadaşlar. Size de öncesinde Mobizen'i tavsiye ederim. Mobizen'e giriyorsunuz arkadaşlar. Mobizen'den fark ettiyseniz zaten video çekiyorum. Arkadaşlar Mobizen'den asıl bayıldığım özellik benim kendinizi değil karşıdaki kullandığınız, çektiğiniz şeyi gösteriyor. Ben hep sorardım, derdim ki nasıl yapıyorlar, nasıl öyle göstermeden çekiyorlar, yoksa bir yerden çekip bir yerden mi gösteriyorlar dedim ama farklıymış arkadaşlar. O işi yaptıktan sonra evet size devam edeyim. Böyle size 1, 2, 3 şekilde gösteriyor zaten. Bu videoları kullanarak siz de nasıl yapacağınızı öğrenebilirsiniz Mobizen'de. Arkadaşlar nasıl gönderiliyor ben size de göstereyim. Bakın buna tıklıyorsunuz. Burada bir tane üçgen şekli var arkadaşlar. Tıkladım ben. Öğeler, seçili öğeleri paylaş diyor. En üstte zaten YouTube var. Tıklıyorsunuz. Tıklıyoruz. Evet. Açılıyor arkadaşlar. İşte buradan size diyor ki başlık oluşturun. Yani altına yazacak şeyi seçin. Ondan sonra açıklama ekleyin. Mesela ben de yazacağım arkadaşlar. Ne olsun? Ah evet. Uygulamanın adına bakmam gerek. Arkadaşlar bir sonraki uygulamada Pinterest'i anlatacağım size. Pinterest uygulaması. Öyle şimdi bizim işimiz bununla yok. Girelim hemen şeye. Mobizen'e. Arkadaşlar ben ne olur ne olmaz bir kez daha göstereyim. Arkadaşlar reklam, siz onlara bakmanıza gerek yok. Evet burada şeyimiz var. Şu 3 noktalı 3 nokta bir üçgen ters yan üçgen işte var. Başlığımızı oluşturacağım. Pinterest açık.
Pinterest mesela arkadaşlar bir şeyler bir şeyler yazıp ne yazsak? Bakın arkadaşlar, zaten burada da size eğer yanlış bir şey falan varsa gösteriyor. Buradan izleyebiliyorsunuz onu. Ondan sonra zaten yazdığınız şey açmanızı falan ediyorsunuz. Daha ne isterseniz. Ondan sonra sonraki diyorsunuz. Buradan yükleye de tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar, size zaten ana sayfanızı götürüp yüklüyor. Silmek isterseniz de 3 noktalı yere şey yapıp yüklemeyi sil diyorsunuz. Ve yüklemeyi zaten siliyor. Bakın şey sildim. Pinterest'ten sildim. Şimdi arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuza kadar görüşürüz.